Bugün de dediğim gibi seçim öncesi son yayın. Şöyle endişeler var. Sabahtan Nuri'yle de konuştuk. Eğer şimdi anketler başa baş. Ülke geneli anketlerde Harris 1-2 puan önde gibi görünüyor. Salınacak eyaletler, Pennsylvania gibi çok kritik olan, hani Pennsylvania'yı alan Amerika'yı alır gibi. Biliyorsun bizde de Türkiye'de de İstanbul'u alan Türkiye'yi almış olur falan hikayesi gibi. Orada Pennsylvania çok kritik bir eyalet. Orada Amerika'da daha fazla oyu alan başkan seçilmiyor. Bir kere bunu da bir kez daha söylemek lazım. Bilenler elbette biliyor ama daha fazla kişinin oy verdiği insan seçilmiyor.
Seçilmiyor.
Orada seçici kurullar var. Ve seçici kurul sayısında Pennsylvania ve diğer salınacak eyaletler çok yüksek seçici kurul sayısına sahip olduğu için orayı alan ciddi bir başkanlık şansını artırmış oluyor. Şöyle endişeler var Işık abi. Endekslerin geldiği seviye zaten belli.
Belli.
Eğer Trump, Harris başa baş kalırsa, bu iş haftalarca oy sayımına giderse ya da Kamala Harris çok az bir farkla gidebilir.
Ki gidebilir gibi gözüküyor. Evet.
Kamala Harris bir başka senaryo çok az bir farkla seçimi kazanır. Trump itiraz eder, sokaklara döker halkı.
Aylar, aylar sürer.
Kongredeki o görüntüler yeniden yaşanır. Kongre basılması gibi ve işte altın da deniyor zaten bu belirsizliği fiyatlıyor. Burada ciddi bir Trump mı Harris mi belirsiz dönem piyasalarda satışa neden olur mu?
Şimdi Barış, Borsa İstanbul yatırımcısı için konuşuyorsak biz zaten dünya piyasalarıyla tamamen ilgimizi kestiğimiz için şey değil.
Bir <laughs> ilgimiz yok.
Fakat artık ben biliyorum ki güzel ülkemizde yüz binlerce ABD hisse senedi yatırımcısı var. Ya da ETF yatırım fonu, yani yurt dışı yatırım fonları. Onlar için bu senaryo ölümcül sonuçlara neden olabilir. Çünkü Barış, şöyle bakarsak bu sene Nasdaq %24 yukarıda, bu sene 2024'te 10 ayda. S&P %23 yukarıda, S&P 2025'te 21 FK'ya gelmiş. Bilançolar bizim aksimizi orada %65-70 hem kar hem ciro tarafında beklentilerden iyi gelse de şu fiyatlamada böyle bir senaryo minimum %15 satışa olacak. Çünkü o belirsizlik bir anda makinalarında şeye girmesiyle çok ciddi satışlara neden olabilir. Bu satışların başlangıcı teknolojiyle başlar, ondan sonra finansa, ondan sonra da tüketim ve GYO hisselerini ABD'de vurur. Senin anlattığın senaryo hisse senedi yatırımcısı için ölümcül derecede kötü bir senaryo olur ve bunun Özellikle gelişmesi de seçimi Kamala Harris'in, yani oranın yüksek seçim kurulunun seçimi Kamala Harris kazandı demesi, sonra Trump'ın insanları sokaklara dökmesi, ondan sonra Trump'ın bu yakın eyaletlerde recount, recount dediğimiz yeniden yeniden sayım, yani bütün şeylerin, oyların tekrardan elle sayılması şeklinde bu aylar sürer Barış.
İtiraz. Yeniden seçim. Sayım.
Çünkü bu eyaletlerden bazıları bu itirazı kabul edecek. Oranın yüksek seçim kurulu, bazıları etmeyecek. Onun için bu ölümcül derecede kötü bir senaryo olur hisse senedi yatırımcısı için ve bana göre şu andaki seviyelerden %10 satışla kalmaz. %10'dan daha fazla satış gelir.